İyi günler.
Ne yapıyorsun sen?
Bunu odamda konuşalım.
Burası park değil, ben de çocuk değilim. Ve ayrıca bu oyunu sen yönetmiyorsun abi.
Güzel, güzel. Bunu bir de kendine tekrarla. Çünkü o sözleşme ancak çocuğun altına imza atacağı türdendi.
Bak ama ileri gidiyorsun.
Abartma, ben sadece işin gereğini yapıyorum.
İnsanların yanında ve beni küçük düşürerek mi?
Niyetim bu değildi.
Ama sonu oraya vardı.
Doruk!
Dur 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 dur. Olmaz böyle. Bu şekilde araba kullanmana izin veremem. Çok sinirlisin.
Bak asıl şimdi gitmezsem kimse için iyi olmayacak. Lütfen çekilir misin önümden?
Tamam. O zaman anca beraber kanca beraber.
Ya ne yapıyorsun?
Kaza yapmana engel olmaya çalışıyorum. Ya beni bir çeşit emniyet kemeri ya da hava yastığı gibi düşünebilirsin.
Hayat.
Ben senin neyinim? Asistanın değil miyim? Bir asistanın yeri neresidir? Patronun yanıdır. Ama yavaş kullan, tamam mı? Can taşıyorsun sonuçta.
Peki. Yani bunu sen istedin.